Goodbye, motherfucker!
Oyun kanalından herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Orkan. Bugün sizlerle Minecraft sıfır nokta on üç nokta bir e, Hunger Games'e kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Çünkü yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Mi, yani mini seri gibi bir şey, on bölüm çekeceğim sadece.
Oğlum Creeper, Creeper.
Creeper geldi, kaçın. E, yanımda şu kişiler var.
Ben Tuğrul.
Merhaba, merhaba arkadaşlar, ben Yiğit.
Önceki Creeper skinli.
Gördüğünüz üzere Creeper skinim var.
E,
Vurmayın amına koyayım, patlayacağım yoksa.
<laughs> sus sus oğlum, küfür yok ki. Ee, arkadaşlar önceki bölümde, önceki e, videoda söylemiştim. Bir tane seriye başlayacağız. Bir tane parkur videosu çekeceğiz. Parkur videosu olmadı, sıkıntı yok. O, bir e, yenisini yapacağız.
Yenisini yaparız.
İşte yeni hazır alacağız bu sefer, ben yapmayacağım. Ee, ve yani on bölüm çekeceğiz. Onu planlıyoruz.
Mini seri olarak.
Mini seri olarak ya, olacak. Ee, şimdi oynama modumuza bir gelelim. Herkes abi bir odun toplayabilir mi lütfen?
Toplarız.
Ben yemek topluyorum, siz odun toplayın.
Aynen aynen.
Şurada inek var bak kesin.
Aa, King geldi. King kim beyler?
Furkan.
Aa, Furkan da geldi.
Beyler Furkan geldi ama şarjı az.
Arkadaşlar ben biraz oynayabileceğim. Şarjım az olduğu için.
Evet, aa, şarjı az. Bir de test ekleyeyim arkadaşlar, görebildiğiniz gibi.
Kusura bakmayın.
Şöyle kıralım yani.
Orkan ne topluyoruz?
Odun.
Texture peki bir yer bana at.
Oh.
Tamam.
Sen bize hemen topladıklarını at çünkü şarjın azdı Furkan.
Aynen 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 Furkan.
Aynen toplayabilirim toplayayım.
Şöyle kıralım.
Kim vurdu bana? <laughs> Biri vurdu.
Neredesiniz?
Oğlum.
Buradayız bak, buradayız.
Bak at, bak.
Hadi hadi ya.
At yere, at yere bana, at bana.
Gidiyorum işte.
At bana.
Beyler hadi ya.
Oğlum odun mu topladın sadece?
Şurada bir yerde. Lan bir tane odun vardı üstündeydi.
İnek öldürmedim mi az önce?
Hayır, Tuğrul'u öldürdü.
İneği ben öldürdüm.
Oğlum benim benim kırdığım odunu almış Furkan.
Beyler yalnız biz difficulty açık.
Attım attım.
Açık değil mi arkadaşlar difficult?
Değil.
Köy buldum lan.
Açalım onu.
Köy buldum.
Furkan sakin.
Yemin et lan.
Niye bağırdığımı bilmiyorum. Hayır lan şarj bitti, köy buldum.
Hadi be.
Allah çarpsın.
Ben gidiyorum oraya.
Bak gel göstereyim mi?
Nerede?
Beyler arkadaşımız köy bulmuş.
Bak dur. Sağa doğru dön. Sağa doğru.
Sağa dön.
Oo beyler köy var.
Nerede?
La gösteremedim lan.
Arkadaşlar inanmazsınız, inanırım, inanmazsınız bilmiyorum ama bu K K modu değil.
Abi biz bir de şansa bala bulduk he. Aynen aynen, yemin ediyorum ki. K K modu değil.
Bu K K modu olsaydı hemen köyün dibinde doğuyorduk.
Evet, o da doğru.
Aynen.
K K olsaydı zaten arkadaşlar
Nerede oğlum bu?
Ya da Steve modu da değil yani.
anlardı.
Aynen arkadaşlar, bu hiçbir mod değil.
Evet evet. Oğlum bu nerede?
Orkan siz fazla uzaklaşmayın, ben geliyorum. Doğdum, bekleyin arkadaşlar.
Doğduğumuz yerde bekliyoruz abi.
Bak şurada ileride.
Şş, Orkan neredesin?
Sağa doğru bak, sağ sağ.
Burada mı? Gel gel. Sağ.
Gördün mü Orkan?
E şurada dur.
Orkan neredesin?
Ha gördüm gördüm, gel gel. Gel gel, arkana
Beyler ben
Orkan
doğru kaptır.
köydeki
çöle doğru, e, Tuğrul çöle doğru değil. Arkadan dön.
ben köydeki
Gel gel.
Bak oradan düz git.
arkadaşlar köydeki chestler bende. Rahat olun, sıkıntı yok.
Abi bu arada bizim yemek sıkıntımız var ya. Oğlum bu
Benim yok.
Aynen.
ne? Ben, benim hemen canım gitti. Şunu abi. Ha, bekle ben kapatıyorum.
Nerede Furkan?
Aa, çıktım.
Ne yapıyorsun bu?
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Hı.
Ee, yanlışlıkla oyundan çıktım. Open Store basacağım yere. Bu sefer doğru yere bastım. Şunu kapatacağım. Yani niye diye sormayın artık.
Beyler köydeki chestler benim.
Aynen aynen, dışarıdan diye ses gelebilir.
Lan bu gerisi.
Oh, şöyle gidelim.
Durdurdun mu Orkan oyunu? Bir dakika durdur da birkaç arkadaş parçalayalım.
Yo. Tamam.
Oğlum nerede bu köy?
Kazılardan devam ediyoruz arkadaşlar. Oğlum sen çok arkada kaldın. Nerede ya bu?
Arkadaşlar bu arada Eren de yanımızda şu anda.
Evet, e, ilk baştaki videoda.
Hı, gördüm, buldum. Buldum köyü.
Ha, gö şu, şu arkadaşlar
Geliyorum. Geliyorum.
Sonunda peki kanki.
bakıyoruz, evet. En sonunda geldi ya.
Beyler burada Demirci'nin evini
Hı.
Evet.
göremedim ben.
Ne?
Demirci'nin evini göremedim.
Kanka ben biliyorum ya.
Biliyorsun da Demirci'nin evi yok. Kule gibi ev de yok.
Ee, kule gibi evin işte yanında. Aha. Olmuş da bunlar, alalım.
Aynen bu köyleri sömürgeyelim.
Oğlum ta aynen aynen beyler.
Aa, Demirci'nin evini buldum.
Ha bul güzel.
Beyler yalnız köyün yakınında maden var.
İçinden kesin zırh çıkar.
Bilginize.
Ne?
Köyün çok yakınında maden var.
Bence zırh.
Oo beyler. Chest plate isteyen gelsin.
Gider dalarız.
Tamam gel bana ver. Bana vereceksin.
Chest plate isteyen gelsin.
Bana vereceksin. Gel gel.
Chest'e koyuyorum, kim alırsa alsın.
Abi nerede ki bu?
<laughs> Vallahi ben
Şu an biriniz görüyorsunuz.
Aynen aynen.
chest'e koydum da kim alırsa alsın.
Gördüm seni, geliyorum oğlum.
Ne yap? Lan psikopat.
Oğlum ver abi, pantolonu da ver bana.
Lan çekme çekme.
Ee, şöyle devam edelim.
Varsa bana verin. Ya hayır.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Zırh değil, zırh değil. Zırh olmayan bir şey varsa bana verin.
Ali Mert sus.
Ali Mert harbiden sus. Zırh olmayan bir şey verelim. Odun.
Demir mesela.
Demir yok.
Hiç mi yok?
Demir.
Golden.
Bekler, kapıyı alın, kapıyı kapıyı alın.
Oğlum kapı niye arıyor?
O kadar mı işsiziz be abi?
Evet abi.
Orkan.
Heh.
Bence buraya
Tamam neyse.
Şunları alalım.
yerleşin. Buralara falan yerleşin.
Aynen abi, buraya yerleşelim. Yok
Köye
Bence de burası
be.
yerleşin ki ekinleri alırsınız.
çok güzel.
Evet abi. Bu arada arkadaşlar test pack'te gir girdim gördüğünüz gibi.
Ben ekin topluyorum.
Bence Orkan'a kendinize ev yapın.
Orkan aynen, Orkan'ın text to pack. Fena.
Güzel ya. Çok sevdim.
O mesafe yapsalar da olur. Köye yakın olsun.
Oğlum e, bence köyün hemen yanına yapalım.
Beyler köylü var ya köylü.
He.
Havuçları kırıyor yiyor.
Yeni mi öğreniyorsun?
Yemiyor. Alıyor.
Topluyoruz her neyse.
Oğlum sıfır nokta on üç nokta, e, hayır sıfır nokta on dört nokta sıfırda onun şeyini açabiliyoruz. İçini açabiliyoruz.
Köylü geliyor ekiyor bir de beyler. Köylüleri öldürmeyin.
Evet.
Evet oğlum, yeni mi öğreniyorsun?
Evet oğlum.
Vallahi yeni öğreniyorum. Ben tabii fazla M C P oynamadığım için Modern Combat oynuyorum ben.
Manyak mısın? Beyler hadi odun toplayın. Odun odun odun. Odun diz izi odun. Al.
Beyler ben saman maman ne bulursam topluyorum. Yakındaki hayvanlarla ilgileniriz.
Beyler kanka bekle, ben crafting table yaptım.
Çiftleşme falan.
Sizin yapmanıza gerek kalmadı. Tamam mı?
Havuç mavuç ne bulursam alıyorum artık.
Ee, hemen bir tane şey yapalım.
Arkadaşlar bu arada karın acıklığını kapattı Orkan.
Evet, çünkü bayağı bir gidiyordu ya. Yani bir adım
Ya bu bölüm
Beyler, beyler
atıyorduk.
bu bölümün yarısında karın acıklığı olmayacak herhalde.
kazma yapabiliyor muyuz? Bana taştan kazma yapabilir misiniz?
Evet evet.
Ben şuranın dibine ineyim bir kere.
Hayır hayır. Oğlum manyak mısın?
Ölmem.
Orkan
Oğlum hayır hayır, şey yaptı. Odun topla hadi.
Tamam.
Orkan şöyle yapalım olmadı.
Efendim.
Ee, şeyler var yani, şu köylülerin çatılar var ya, çatıları toplayalım.
Niye?
Odun olarak kullanma yani şey ihtiyacımızı hızlı kapayalım.
Merdivende.
Akıllıca.
Çok yavaş gelişiriz ya gelişme olarak.
Oğlum zaten e, köyün hemen yanına yapacağımızdan bunları sonra hallederiz.
Ha, şey.
Mantıklı değil mi?
Ben yiyecek topluyorum abi.
Tamam.
Orkan bu seri on bölüm mü sürecek?
on on bir bölüm falan sürer abi.
Beyler yerleşeceğimiz evi ben
Geçti yani.
Bence onu geçir.
seçebilir miyim?
Evet.
Orkan sen Hunger Games'e hangisinde giriyorsun?
Tamam, dünyanın en küçük evi.
on üçte mi?
Beyler gelin. Beyler.
Abi evet.
Beyler bak burada görüyor musunuz beni?
on dörtte girilmiyor değil mi?
Giriliyor.
Beyler, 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 beyler.
Bir saniye bir susun. Heh.
Şu Orkan beni görüyor musunuz?
Hayır.
Görün o zaman.
Neden?
Çünkü bu eve yerleşeceğiz.
Bek abi hayır ya, o ev olmaz ya.
Hayır şuradaki bak şuradaki büyük kocaman bak.
He buraya mı? Olur.
Evet.
Tam yatak falan yapak.
Evin bodrumunu da yaparız. Dur, dur.
Yok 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 yok. Arkadaşlar bir saniye. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu, e...
Arkadaşlar bu arada biz apartmanda çektiğimiz için herkesin hep çıktığı için böyle ikide bir durdurak oluyor.
Evet evet. Hep. Evet. Bu yüzden kusura bakmayın.
Kusura bakmayın.
Özür dileriz. E, ineği keseyim mi?
Neyse şu beyaz odunlardan falan toplayın.
İneği kesiyorum.
Kes kes.
İnek.
Bulduğun kes. Bende mesela üç tane inekin derisi var. dört tane de eti var mesela.
Güzel güzel, sıkıntı yok.
Yiyecek bakımından sorun pek yok.
Ee, bizim demir zırhımız var oğlum, baksanıza.
Tabii oğlum benim de var.
Hmm.
Aynen. Şu açık kalmış, onu kapatalım.
Bende yok şu an ama sorun değil yani.
Aynen. Arkadaşlar e, on beş on beş dakikalık çekeceğim.
M C P E yasak değil mi?
Yasak.
Yasak.
Yasak. İşte şöyle hemen. Oğlum kaç tane odunuz var? Hiç.
Bende yedi artı üç var.
Bende beş tane var.
Hepsini bana atın. Hepsini bana atın beyler.
Tam bekle biraz daha toplasak da.
Köy dışına çıkmak yok beyler.
Aynen aynen beyler gel.
Şu köyü bir güzel halledelim.
At. At. Pişt. At at.
Ne vuruyorsun lan?
Atsana.
Zaten zırhlısın, vuramam da sana.
Beyler benim yanıma gelir misiniz?
<laughs> Mal mısın? Sağ ol.
Sende zırh yok mu?
Bende yok.
Madene inmemiz lazım arkadaşlar.
Bunlar benden önce gidip zırhları topladılar.
Ay, niye niye?
Kömür falan bulmamız lazım.
Şşş.
Oğlum onlar daha
Balta al
Şşş.
sonra.
Orkan'a.
Bekle bekle.
Crafting vardı değil mi sende Orkan?
Evet evet al. Koydum.
Alsana abi.
Koydum.
O şeyler var ya yünün içinde şey meşale o
Sağ ol.
Balta yapayım mı sana?
her yünleri alıyor.
Dur dur. O değil. Sen yap bir şeyler.
Biliyoruz biliyoruz.
Aa Yiğit.
Bir dakika.
Beyler siz ne istiyordunuz
Ben ekmek
Oha lan
şimdi?
yapacağım.
crafting'e bak.
Şş. Dur.
Testür bekleyeyim abi.
Ha kanka diyorum bu niye böyle?
Kanka ben sana bir tane balta yapıyorum o zaman Tuğrul.
Bana, bana da yapar mısınız beyler ya?
Yap. Bir de kazma yap.
Balta mı?
Şş, birisi kim madene iniyor?
Bana fark etmez. Bana kazma yapın. Ben ineceğim.
Madene birisi insin.
Tamam kazmayı yaptım ben abi ben sana.
Orkan
Tamam gel.
Tamam bana da balta yap.
Arkadaşlar bu arada benim chest'e
Ben ağaç toplayacağım.
Al al.
crafting'e niye girmiyor benim bu? Heh, tamam.
Zorluk çıktı mı?
Aa, evet evet. Hayır değil değil.
Değil mi? İyi tamam sorun yok.
Al al Yiğit al.
Al.
Zombi yok mu?
Yok.
Şu an yok. İlk gece yok.
Ee,
Ağaç toplamamız gerekiyor.
Orkan ben bu arada şu, tam şuradan kazmaya başlıyorum.
nereden?
Burada.
Kaz abi istediğin yerden.
Maden.
Hayır hayır gel gel ben maden girişi buldum gel.
Maden yap. Abi sen şey yap bence.
Şş.
Buyurun.
Yiğit takip ediyor mu?
Bir dakika dur bir dakika.
Abi sen şey yapıyorsun ya.
Bir dakika dur dur ben buradan çok güzel yapacağım.
Hı.
Heh, ne oluyor lan?
Neydi onun adı?
Söyle.
Mağara.
Mağara yap mağara.
Ha mağara. Tam onu yaparız.
Mağara mı yapıyoruz?
Manyak manyak yapıyor abim, dur. Oyun
Onu içini yaparız ya.
Bu...
O G'den çalın.
Yiğit madene indi mi?
<laughs>
Biliyorum. Ben bu arada madeni merdiven olarak kazıyorum. Hem çıkması daha güzel oluyor hem de ışık
Aynen aynen aynen.
Aynen.
Abi ya direkt ben şey yap.
oluyor.
Abi böyle mi yapıyorsun?
Böyle yapıyorum.
Oğlum bu ne? Bu merdiven mi?
Abi köyün girişinde maden girişi vardı.
Ah.
Oraya dalsan, dalsan ya direkt.
Harbiden lan. Maden vardı.
Aynen ha, oradaki madeni niye görmedik biz?
Kazma yapın, kazma yapın.
Beyler durun, gitmeyin hemen. Beraber gidelim, bir de meşaleleri alalım.
Bak meşaleleri al.
Aynen aynen. Tam tam. Gördüm. Onları almaya geliyordum.
Şimdi bir de bir şey soracağım.
Buyurun. Yünleri de alın beyler.
Şey, zorluk modunu açıyorsun Orkan.
Yünleri de alın. Hayır hayır.
Mağaradayken açıyorsun.
Tamam.
Ma hayır, maden de açma bence. Asıl maden de açma.
Yünleri alın bak, şunları alın.
Tamam beyler, yünleri alın hem de meşaleleri alın.
Meşaleyi aldın mı Orkan?
Aldım. Şuradakini aldım.
Oha, meşaleler bug'a gitti.
Harbi mi?
Hepsini aldım.
Ha siktir.
Ne oldu?
Beyler kuyuya düştüm.
Aha.
Bir şey olmaz.
Çıkarsın.
Gerçek.
Kırık taş yerine çıkar.
Sende kazma var, kırar çıkarsın.
Beyler biriniz yardım edin lan.
Tamam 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 kırıyorum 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 kırıyorum
Bir tane şeyi oraya koy çıkarsın.
Lavı kapatmayacağım.
kırıyorum.
Da bir şey.
Kır.
Lavı ben kapatıyorum.
Bu balta da kırılacak şimdi arkadaşlar. Kırdım. Gel.
Yiğit bir tane şey oraya koy çıkarsın.
Lavı
Bir şey de.
Eyvallah.
kapadım.
Love.
Kapatamadım.
Kapattım.
Lavı kapatmasaydın keşke. Gereksiz şeyleri oraya atardık be Tuğrul.
Oğlum aynen ya.
Ne yapalım?
Ama sıçrayabiliyor ateşi.
Aynen be Tuğrul.
Ama sıçrıyor ya o ateş.
Neyse.
O
Bekle.
Hadi madene inelim.
Hadi madene inelim.
bekleyeyim be. Şu odunları geri alayım.
Tamamdır. Beyler bende meşale de var.
Beyler ben bu köylüleri öldürüyorum.
Bende de dört meşale var.
Niye niye?
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Aa çocuk yapmışlar.
Evet.
Şş, biriniz gelsin şuradaki fırını söksün bak şey kazmayla.
Yapma lan, yapma yapma.
Oğlum bu ne? Burada kaç kişi yaşıyor?
Oo var ya.
Sülalesini toplamışlar buraya.
Oğlum onlar kapıyı açıp kapatıyorlar.
Aferin oğluma.
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Ondan.
Tuğrul o köyün girişindeki madenin nerede?
Hadi hadi gidelim. O hemen girdiğimiz yer var ya.
Aa bak gel, şu an ismim yazıyor ya.
Tamam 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 tamam.
İsmim yazıyor ya orası.
Meşale kimde var?
Bende, bende var, bende
Kömür, hatta kömür var. İki
Tamam ben alırım
var, bende var.
tane kömür.
kömürü.
Kömürleri topla.
Nerede abi?
Şş, olan birisi bana şey kazma kazma verebilir mi?
Buraya meşale koymayın arkadaşlar.
Bekle.
Bu arada Yiğit'in skin'i manyak güzel olmuş Creeper.
Kazma ver.
Bu tamam, aa, kazma.
Tabii. Lavlısı da var.
Master'dan değil mi?
Ya al al.
Aynen.
Torunlu güzel.
Diamond şeyli de var. Diamond skinli
Kazmayı da
Abi
de var.
koydum.
Hı.
Kaptan Amerika var abimde. Ama kullanmıyor.
Benimki daha güzel beyler, hemen şöyle.
Beyler bu arada kaç levelsiniz?
Sen kaç levelsin?
Ben iki level.
Güzel, bembeyaz.
Ben iki levelim.
Bembeyaz evet. Çok güzel benimki. En sevdiğim.
Ayakkabı da mı yaptın Orkan? Çüş.
Yo.
Gayet güzelmiş.
Ben iki levelim.
Ben le benim levelim yok.
En iyi Türkiye'de.
Benim de.
Değil mi?
Manyak adam ya.
Oğlum Yiğit çünkü kömür kasıyor.
Aynen lan.
Daha şurada beş tane kömür kazdım, iki level olacağım. Vay anasını. Neredeyse ondan fazla hayvan öldürdüğümden değil
Doğru.
Bekle, nereden lan?
de.
Neredesin lan? Bekle, şuraları ben bir aydınlatıyorum.
Fazla koymayın nerede de meşale.
Yani iki tane kömürle.
Ee, şöyle. Aa kömür var kanka. Buradakileri de al kömürleri.
Oğlum siz de alın biraz. Ben hepsine yetişemem ki.
Oğlum tamam bekle.
Bir de kaybolmayalım. Ben de sen. Hadi geliyorum.
Gel şuraya meşale koydum ben.
Git ben şu ben kömürleri topluyorum.
Tamam Tuğrul.
Tamam al. Bekle ben şuralı. Aa bak.
Beyler şurada çok güzel bir yer var ama.
Şöyle şunlar da ne acaba?
O ne lan?
Bilmiyorum ben de.
Oo, mağaramız bu kadarmış beyler.
Tekstür beklesin o yüzden.
Aynen aynen. Bekle şurada.
Dur abime bakalım.
Orkan bu arada tekstür pekini bana da atar mısın?
Toprak lan bu.
Tabi abi sıkıntı yok. Şöyle
Bana da at.
Abi tekstür pek biraz garip geliyor ya.
devam edelim. Çok güzel abi. Ben çok seviyorum.
Oo beyler tavuk buldum.
Neredesiniz? İsim Of.
Tavuğun götünden bir çaktım.
Of.
Bu arada arkadaşlar e, tavuklar bende şey gözüküyor. E, yok yok.
Tavşan,
Ah.
Kim vurdu bana?
tavşan.
Kim vurduysa bir çıksın.
Ben vurmadım ki. Ben fall damage yedim.
Birisi bana vurdu. Onu diyorum.
Oğlum canı gitti çocuğun.
Salak gravel düşmüştür üstüne.
Yok yok.
Olabilir.
Ben vurdum ben. Abi bu ne ya? Ben vurdum diyorum. Suçlu benim.
Beyler bir şey bir gelir misiniz? Size bir şey göstereceğim.
Neredesin abi?
Orkan da videoda nasılsa.
Oha.
Buyurun. on iki dakika olmuş lan.
Oğlum öyle garip
Oo olmuş bayağı.
Aynen.
olaylar çok oluyor.
Bir o yarım saat çekelim o zaman.
Bence madeni madeni
Yok oğlum manyak mısın? Ne yarım
Eve gir.
bitirip bırakın bence.
saat?
Oğlum yirmi dakika. Eve gir, eve gir, eve, eve gir, o eve gir.
Çeksenize on beş dakika nedir?
Eve gir bak.
on beş dakikadan sonra fazlasını kaldırmıyor değil mi?
Burada mı giriş?
Şey atamıyorsun değil mi?
Yo atabiliyorum ben. O
Lan şurada kapısı gerizekalı.
O zaman yirmi ya.
Nerede abi ya?
Onayladın mı şeyi?
Ver şunu.
Ah.
Orkan yalnız bir maden daha buldu.
Şimdi ben yalnız bir tane bayağı böyle kömür damarı buldum resmen.
Tamam.
Aynen.
Bak göstereyim.
Aa, ben gösterdim lan onu.
Ha.
Hı hı, ben bulmuştum. Heh.
İyi topluyorum ben bunları.
Beyler bakın şu evdeki toprak ne boka yarıyor.
İşsiz tarımcı.
Hı.
Onu yapan mimar kör oldu.
İşsizler ya. Aynen aynen. Bunu yapan mimar kör oldu.
Espriler çok
Arkadaşlar bir e, Tuğrul gel yanımıza abi.
Seninkiler
çok kötü espri.
Bitirelim videoyu.
Aynen bitirelim. Çok olmuş.
Neredesin Tuğrul?
Bir saniye ben madenin içinde şu kömürleri topluyorum.
Arkadaşlar şimdi ben bir
Şimdi de Samsung Galaxy Tab
Bok çıktı.
Aga.
üç açılımı yapıyoruz.
<laughs> Bekle bekle gel.
hmm, parkur yükleyip parkur mu çeksek acaba şimdi hemen?
Yok yok. Tuğrul gel abi. Aa bana geldi lan.
Hunger Games çekin bence.
Bir level oldum ben daha yeni.
Artık beyler hadi ya.
Beyler hadi gelsene oğlum Yiğit.
Mağaraya mı? Mağarada mı bitiriyoruz?
Evet ma evet.
Madende mi yapacaksınız?
Şöyle hemen. Arkadaşlar biz büyük ihtimalle e, şey yaparız. Evimizi yaparız videodan önce.
Bunda Hunger Games var değil mi?
Hı hı. Çoktan.
Üçlü Hunger Games yüklesenize.
Gel gel. Pişt, pişt. Oğlum gel bitiriyoruz.
Oo birader.
Yiğit gel. Yiğit gel bitiriyoruz.
Birader hayırdır sana?
Oğlum oğlum ya düştüm. Neyse. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Oğlum benim etrafımda deneyimler geziyor lan.
Ee, diğerki videolara kadar görüşmek üzere.
Arkadaşlar durun ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Ee, like atmayı unutmayın.
Etrafımda az önce deneyimler geziyordu ha.
Hoşçakalın. Bye.